Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber Tofikin videolarını izleyeceğiz. Yani Tofikin video bir kanalı var biliyorsunuz ki. Arkadaşlar bu kanalı da arkadaşlar şey oluyor. Böyle saçma sapan videolar paylaşıyor ve başlık da koymuyor yani. Neyse. Neyse hadi şimdi Tofikin kanalı başlayalım şeyini yapmaya. Şimdi buna giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu da hadi başlıyoruz. Bir dakika siz de görün burayı. Tofiq Velizade. Tamam, bunu yazdık arkadaşlar. Burada Tofik'in videosu çıkıyor. Bak. Bak şu kanal arkadaşlar. Bunu kanala abone olmak için Tofik'in kanalı. Bence bazıları da mükemmel yapıyor. Yani bakın şimdi abone oluyoruz. Lan ne oldu lan? Neyse. Bildirimleri açalım. Güzel video attığında bildirim gelsin. Bu da shorts videoları var sadece. Şey videoları yok. Shorts videoları var sadece. Şimdi birincide başlayalım. Tamam. Birincide başladık.
Mama, atam gəlsin dedi.
Nə ara?
Abi Tofik sizi.
Babam boynuna
Bana arkadaşlar Tofik
Ancaq babam gəlsin.
Tofik'in de Roblox hesabı var. İsmi Tofik 170.
Oyda, çok iyi bak.
Ben de şey şekil çəkirdim.
Çok iyi bak. Görsün.
İçeri şeker.
Ora bax. Millətin şəhər. Ay, tabii, tabii.
Öyle bunlardır farkında.
Neçə gündür bilmediğimiz şey.
Ora mən də araşdırırdım neçə gün.
Evet. Galiba Tofik'in ailesi bir yerlere gidiyor. Ama nereye gidiyor bilmiyorum.
İçəri şəhərdə ha ma.
Oo, Luna Park. Luna Park mı lan bu? Bilmiyorum. Luna Park arabalar
Hazırlıqlarını
Ben bir saat hadi bacak. Ama bu sonu yok. Bak sonunda ne oluyor? Gel, gel. Ha, tamam galiba Tofik ailesi bir yere geldiler.
Öldüm. 4 dənə saat.
Tamam, şimdi geliyor shorts videoları. Shorts videolarına bakalım. Tamam, şimdi ilk şuna. Minecraft. Ya bu ne lan? Ya Tofik bu ne? Tofik. Lan bu ne lan? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu ne? Yani bu ne demek oluyor? Yani baksana burada bu da devredilmiş dikdörtgenler var ve burada da bir tane devre dışında dikdörtgen var. Yani oğlum tövbe estağfurullah. Neyse kameramı açıyorum. Ya bu çok saçma bir şey ya. Çok saçma bir şey. Diğer savaşı bir sıradaki short videoya geçelim. Şimdi şey yazdık. Sos. Sos. Sosu yazdık. Sos. İnşallah kalp atar. İnşallah bana böyle bir şey. Tamam. Şimdi ikinci. BMW. Ya ne? BMW cevap XVBVG. Allah Allah. Bakalım, burada da sağ yazalım. Sağ selamünaleyküm. Asla değil. Başlat videoyu. Başlat. Başlamıyor lan. Bir dakika. Lan bir dakika oğlum. Son yaşadı. Heh, tamam güzeldi. BMW cevap XVVC tamam. Bir dakika. Bir dakika. Bu bizim araba. Lan oğlum. Bak oğlum yine kafayı yiyor ya. Bir dakika abi. Bu. Bir dakika abi video durduramıyorum. Bir dakika bizim araba lan bu. Lan bizim araba. Yok anne ve babam var burada. Müzik harikaydı dostum. Tofik. Bir diğer videoya geçiyoruz. Tofik Veliyev. Tamam. Ne çıkacak?
Abi bu tip ne? Lan bu tip. Lan bu tip ne? Tofik bu tip ne? Ulan Rabbit bunun bir tipini bir görsün. Çok abi. Lan, neyse yeter başa. Lan çok komik lan. Lan çok komik. Ulan bu risk. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar bu resim öyle bir komik ki yani. <laughs> Ya şey. <laughs> Ya bir ben de kendim şeyi sandım. Neyse başladım. Bu ne? Aa evi. Aa bu şey annesi. Mesela Ayten hala. Tamam. Bir dakika. Hala herhalde şey bir film izliyor. Dizi. Dizi de olabilir. Film olamaz. Dakika. Ama bu hareket çok komik ya. Bir dakika. Gideyim. Bir dakika. <laughs> Bu çok komik lan. Bu ne? O Kore vs Türkiye. Tamam. İyi de bunlar kardeş değil miydi? Nerede düşman oldu? Neyse. Türkiye vs Rusya veya Hollandiya. Bir dakika, ne izliyor lan? Ne? Ulan? Temrat izliyor. Çocuk Temrat izliyor. Ne? Çocuk Temrat izliyor. Temrat. Temrat izliyor. Temrat izliyor çocuk. Bir de arkadaşlar. Ben şöyle bir şey fark ettim. Bakın normalde abi burada biliyorsunuz ki her YouTuber'da burada başlığı oluyordu ama Tofi videoda başlık yok. Hadi galiba başlık yazmayı bilmediği için veya başlık nedir bilmediği için de bu ya yani bu da başlık yine ay ve yıl videoları çıkıyor. Yani hadi neyse baş. Abi Temrat izliyor ya. Temrat izliyor çocuk. Ben ne diyorlar?
Neyse. Şimdi <laughs> ya gel tamam galiba bunu izledikten bir dakika. Oğlum bir dakika. Şeyde çıktım yanlışlıkla. Nerede lan o? Nerede? Kanal nerede oğlum bunun? Bir dakika. Bir dakika. Evet. Evet kalk. Tamam. Bunu galiba izledikten sonra rüyama girecek. Bu tip ne? Neyse açıyorum. Heh, tamam. Bu ne? Tamam. Tofik yine
Arkadaşlar merhaba.
diye sigma hareketler yapıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Kalkar sen tam bir sigmasın. Sigma Tofik. Hayır kim tutar be? Bu ne? Aa şey. Bir dakika bu ne? Bir dakika şu kapı. Nermin ve o kim lan? Bu ne? O kim? Bir dakika dakika. Lan oğlum. Kapıda biri geliyor. Bir dakika şu şeyden aç. Bak bak abi bak bak. Bak. Şu bak. Şu kapıda biri gidiyor ve şu kapıda biri gidiyor. Kim o giren? Like that. Ah Hüseyin. Ne? Lan? Hüseyin nasıl kayboldu lan? Aa bak Hüseyin. Hüseyin mi lan bu? Bir dakika Hüseyin mi lan bu? Bakayım. Ne? Lan nasıl kayboldu? Bir dakika tamam. Hüseyin oldu bildim de. Hüseyin nasıl ışınlandı hocam? Hüseyin'in ışınlanma şeyi mi var lan? Tövbe estağfurullah ben ne diyorum ya? Hüseyin nasıl <laughs> ışınlandı? Bak. Bu çocuk nasıl ışınlandı? Tam Nermin ışınlanmadı da. Bu Hüseyin nasıl ışınlandı? Normalde kapıyı açıp gitmesi gerekmiyor mu? Bu nasıl ışınlandı? Bu nasıl ışınlandı? Bak abi. Nasıl ışınlandı? Nasıl bir anda gitti? Abi. <laughs> Yine mi geldi ya? Yine mi geldi? <laughs> O değil de. Hüseyin nasıl ışınladı abi? Bir dakika. Bak bir dakika. Bir dakika. Lan oğlum. Tamam bu Hüseyin tamam mı? Tamam şöyle. Bak tamam bu Hüseyin. Tamam bu. Lan. Neyse. Bak bu Hüseyin. Hüseyin bir anda ışınlanıyor. Nasıl ışınlanıyor? Bir dakika sonu var mı? Evet şimdi diğer videoya geçelim de. Evet bu alttaki video biraz sıkıntılı. Lan bu ne? Bir dakika şurayı kapatmam lazım. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> <laughs> Neyse. İlk de oraya neyse ilk de oraya şey koydum. Yoksa terbiyesiz şey olacaktı. Bir dakika, şöyle kapatayım. Bu ne yapıyor? Bir de böyle yapıyor. Gerizekalı. Heh, tamam. Tamam. Tofik ne yapıyor? Tövbe estağfurullah. Neyse. Bu da lan? Aa Kayu. Aa Kayu. Kayu'ya benziyor lan. Lan tövbe estağfurullah. Şöyle kapatayım. Lan. Sen ne yapıyorsun? Aa, ailesi veya bu kim lan? İsmini unuttum ben bunu. Aa bu şey dedesi. Dedesi. Bu da aa bu şey oydu. Tamam bildim. Bu ne? Aa Zöhre Nine ve bu Hüseyin mi ne bu? Bu kim? Aa Zuzu. Aa Zuzu. Zuzu ne yapıyor? Zuzu abi ders çalışıyor. Ve tamam bu Zöhre Nine'yi ve bu video çek Tofik. Tamam. Tamam. Bu Zuzu da. Bu kim abi şey? Hüseyin yok abi Hüseyin bak şu kadarcık bir varlık. Bu kim arkadaşlar? Bu kız olabilir, erkek de olabilir. Tamam bu Zuzu da ya da bu kim yani? Neyse. Şimdi diğer videomuza geçelim. Bu ne?
Konum gelsinler, gelmiyor mu?
Kedi hastaymış.
Adres versinler. Hakikaten baba iki.
Gördünüz hə? Nəsib, Həsən.
Nedir ha?
Bu videonu sizə göndərirəm.
Ne diyorlar?
Gördünüz hə? Əsl qorxan kişi beləncə.
Konum gelsin.
Bir dakika. Ne dedi lan orada?
Bu videonu sizə göndərirəm. Gördünüz hə?
Ne lan? Hoşumuza gidiyor asker. Ne yapıyor lan? Asker bıçaklıyor. Ne diyor lan oğlum? Bu kafayı yemiş.
Ben bunu sevirəm, mən səni biraz.
Bu kafayı yemiş. Kafayı yemiş.
Mən səni sevirəm, mənə biraz.
Neyse. Lan bu asker bıçaklıyor resmen. Bıçaklıyor. Abi bu sesle bir de bu sesle bak.
Ben bunu sevirəm, mən səni biraz. Mən səni sevirəm, mənə biraz.
Tamam. Şimdi. Aa Selena. Ulan be eskiden ne izlerdim ya. Neyse. Aa bu Burak da herhalde. Neyse açalım. Bir de aa bu şey bu Kuzey. Selena'ya aşık olan Selena, bir dakika. Selena'ya aşık olan Kuzey. Kuzey mi lan ismi?
Got me out here on my own. You keep blowing up my phone. Maybe I just lost control.
Acaba kaçıncı bölümüydü? O zaman izlemeyince de. Bu ne? Bu ne lan? Aa, bir toy videosu. Bir dakika, bu Tofik'in toyu mu? Bir dakika şöyle bakalım. Evet, şu an bir toy videosu. Evet, millet oynuyor böyle. Böyle çıkı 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 oynuyor. Bir de böyle yapıyor. Bir de böyle yapıyor. Tofik mi lan onu yapan? Evet, bu da bir video. Azerbaycanca yazılmış. Ya ne yapıyorsun? Dayı ne yapıyor? Bak. Şu arkaya gülme sesi kim koyuyorsa vallahi gıcık gıcık olur. Şimdi bu video ne anlattı? Tamam.
Çox içməyin çünki
Azerbaycanca bir reklam veya şey ve şeyle alakalı, neyse.
Böyle bir şey ha.
Anladınız siz.
çox içməyin çünki çox arıqladır. Bir çay qaşığı kakao, bir çay qaşığı
Evet abi. Azerbaycanca olduğu için ben anlıyorum arkadaşlar. Hani ya yani sıkıntı yok yani.
Çox içməyin çünki çox arıqladır. Bir çay qaşığı kakao, bir çay qaşığı darçın və bir çay qaşığı kofe əlavə edirsiniz, qarışdırırsınız, gözləyirsiniz 5 dəqiqə dəmləsin, gündə bir dəfə qəbul edirsiniz. İştahı azaldır, metabolizma sürətləndirir, arıqlamağa kömək olur və gözəl enerji verir. Şəxsən mənim arıqlama proqramından sürətli şəkildə 2 həftəyə ortalama 6-7 kilo, 4 həftəyə ortalama 10-15 kilo arıqlamaq üçün Instagrama direktə yazın
Evet. Oha. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mutfağa geçtim. Bu arada şöyle bir haber vermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, burada tablet vardı. Eskiden kullanıyordu ve kırılmış. Yani annem kırmış. Yüzlük bir şeydi. Sen tamir olunca seni ve her şeyi götüreceğim ve seninle beraber video çekeceğiz. Üzülme, tamam mı? Neyse ama şöyle bir kapatalım da. Ya şimdi devam edelim.
Bilərsiniz. Videonu bəyənib paylaşmağı, daha çox belə faydalı videolar üçün kanalıma abunə olmağı unutmayın.
Abone olun bu adama. Tamam.
Çox içməyin çünki çox
Bu ne? Aa, Tofik. <laughs> <laughs> Lan, lan, lan abi neyse arkadaşlar yüzünü gülmedi ama <laughs> donunu gördüm. Donunu gördüm. Lan Tofik. Tofik. Altına pantolon giysene. Tamam. Sesini kısalım. Şey diğer geçelim. Ama bu da lan ama eski videom. O zaman bu da yaz ayındaydık. Yaz mevsimindeydik. Aa, Servası. Aga be. 2016'da oynadım ya. Aha. Servası ekibi. Bu Jack, Tricky ve uzaylı Robot Jack. Robot Jack ve siyah çocuk. Mıncır. Mıncır patini yalıyor. Tamam, bu video. Ay abi Servası videolar atmış iyi ya. Ne oldu? Abi şarkı çok güzel ya. Ya eskiden bunun şarkısı çok bayılırdım ya. Jack ne yapıyor? Böyle hareketler yapıyor. Tamam. Kaka ne? O da en sonunda ay artık hala mı gözüktü bana böyle mi geldi? Tamam. Ne? Ulan ya en son niye bu çıkıyor? Tamam, yine bir hayır videosu. Mıncır. Gel mi geldi? Peki arkadaşlar. Burada kim vermiş? Mıncırımız vermiş. Mıncır. Mıncır. Şaka. Şaka. Hadi şurada göstereyim. Mıncır. Mıncır. Dakika. Dakika şöyle bir tipini gösterelim. Bak arkadaşlar, çok tatlı. Tatlı diyenler abone olsun. Tamam mı? Bu videolar katmayanı, abone olmayanları tırmık manyağı yaparım. Evet arkadaşlar, mıncır söylediniz. Like atıp abone olmayanları evinize mıncık gelipse sizi yüzünüzü tırmıklasın.
Abi şarkı mükemmel ya. Öyle değil mi ya müdür? Vay yine mi sayfası? O kaç tane sayfası? Neyse. Aa, oh be. Aa, Tofik'in telefonu. Benim telefonum. Telefonum benim. Bu arada benimki arkadaşlar Honor. Honor benim telefonum. Honor ya. Bunun hangi telefon? O da onunki de mi Honor? Ama Honor kaç bilmiyorum. Neyse. Bakın 1 2 3 Aa, aşk. Aa, bir kız erkek aşk yaşayan, sevgi yaşamış böyle böyle. Tamam. Tamam. Bu ne lan? Bir tane daha mı var? Lan bir tane daha var. Vallahi iki video nasıl şey yaptı? Ah Hüseyin. Hüseyin ne yapıyor? Büyü mü yapıyor? Büyü mü yapıyor evladım? Bir de bunu görünce saldırasım geliyor ya. Hücum ya yaparsın geliyor. Tamam şu aşağı biz aşağı inelim. Aha bu şey. Bir dakika ben de yapacağım lan marketi. Tamam. Bir dakika. Başla başla koyalım. Bir dakika lan. Ben öyle. Tamam şimdi buraya koy. Ah, yaptım arkadaşlar. Şimdi. Neyse yeter bu kadar. Lan burada bir tane daha var. Dakika bundan da yapacağım. O bir kahraman. Evet Tofik bir kahraman. Dakika bu nasıl yapmış? Dakika ben de bu hareketi yapacağım. Hadi tamam. Ya bir tane daha var bunda. Neyse ama burada dans yok. Tamam. Dans teşekkür edebiliriz.
Bu ne? Ne oynuyor lan? Tofik ne oynuyor? Aa, burada da mı bize var? Bu ne? <laughs> Ya bu tipini görünce gülesim geliyor ya. Tofik. <laughs> Lütfen, dakika. Lütfen böyle saçma sapan şeyle saçma sapan gülme. Gülme. Çok tipsiz oluyorsun ya gülünce. Arkadaşlar Tofik görünce tipsiz oluyor. Bak sen demek yapıyor. Ya bu şarkıyı.
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Bu ne?
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Aga. Aa, lan. Bu ne? Aa, ilk videosu buymuş. Neyse. Neyse sonra Tofik'le bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tofik öyle tipsiz tipsiz bakma lan bana. Bugün sizlerle Tofik'in videolarına baktık. Video biraz uzun olabilir ama yapacak bir şey yok abiciğim. Bu video izlemeye challenge yani yapacak bir şey yok yani. Uzun izlemek zorunda kalacaksınız. Eğer bu da 4000 like gelirse Gülersem Arkadaş Gider serisi açacağım. Evet, yanlış duymadınız. Gülersem Arkadaş Gider serisi açacağım. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Ha, bu arada like atıp abone olmazsa mamacı evine gelip yüzü tırmıklayacak ha. Abone.